Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra CryptoClub'la yeniden karşınızdayım. Ee, görmüş olduğunuz üzere şu anda aktif bakiyemizde altmış dolarlık bir bakiyemiz var. Ee, bu bakiyeyi sizlerle birlikte çekeceğim. Yine referans kazançlarımız üzerinden gelen e, bakiyeyi çekeceğiz. Ee, yakın bir zamanda arbitraj yaparak yine bir çekim daha yapmayı düşünüyorum ama bugün herhangi bir arbitraj yapmayacağım. Referanslarımdan gelen e, biriken bakiyeyi çekeceğim. E, Withdraw Funds kısmına basacağım. Şöyle Tether T R C yirmiden çekim yapabiliyoruz. Tron'dan vesaire hepsinden e, çekim gerçekleştirebiliyoruz. Hemen buradan geleceğim. Şöyle Tronlink hesabıma girişim yapacağım. Cüzdan adresimi kopyaladım. E, buraya yapıştırdım. altmış dolarlık bir çekim gerçekleştireceğim. altı yüz Tron'a tekabül ediyor. altı yüz otuz Tron'a. E, buradan yüzde üçlük bir kesinti elli sekiz dolar yollayacakmış. Peki ben bunu Tether üzerinden çekersem ne oluyormuş? Hemen ona bir bakalım. Aynı. Neredeyse aynı. E, Tron üzerinden çekelim en iyisi. Şöyle geldim. altmış doları yazdım. altı yüz otuz T R X yani elli sekiz nokta iki dolar şeklinde e, bana yollayacaklar. Apply diyorum. Burada bir nokta sekiz dolarlık bir kesinti yaptığından ve totalde de altı yüz otuz Tron yolundan bahsediyor. Apply kısmına bastım. Your application has been sent for processing dedi. Şu anda çekim talebini aldı. Ben hemen videoyu durduruyorum. Ödeme geldiğinde tekrardan videoyu açacağım. Sonrasında tekrardan devam edeceğiz. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere ödeme hesabımıza başarılı bir şekilde ulaştı. Burada da gözüktüğü üzere ödemenin yapıldığı tarih, toplamda yapılan tutar vesaire vesaire hepsi burada gözüküyor. Sistemden güzel bir şekilde ödememizi de almış olduk. Zaten ödeme nasıl çekiliyor az önce gördünüz. Hepsinin aynı mantık. Giriyorsunuz. Çekeceğiniz tutarı dolar cinsinden yazıyorsunuz. Cüzdan adresinizi yazıp apply deyip buradan onaylıyorsunuz ve burada yazdığı kadar da kesinti alıyor. Ardından geri kalan miktarı size yolluyor dostlar. E, hepsinin aynı galiba. Yok, Tether'da yüzde iki mesela. Tron'da yüzde üç. Dogecoin'e bakalım. Burada yüzde beş. Ethereum'da da yüzde üçlük bir fee ücreti alıyor dostlar. Hepsinde bir belli miktarda fee ücreti alıyor. Bilginiz olsun. Deposit kısmından da sisteme yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Yine aynı coinler üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz ve hepsinin kendine göre minimum yatırım tutarları var. Bitcoin'de görmüş olduğunuz üzere sıfır nokta üç sıfır beş Bitcoin minimum yatırım. Dogecoin'e baktığınız zaman Dogecoin üzerinde ise minimum yatırım tutarı dostlar burada görmüş olduğunuz üzere otuz iki Doge. Onun dışında Ethereum'a girdiğimiz zaman Ethereum'da sıfır nokta sıfır yüz on beş Ethereum. Tron'a baktığımız zaman Tron'da elli bir Tron olduğunu görüyoruz ve son olarak Tether'da ise yedi dolar minimum yatırım tutarının olduğundan bizlere bahsediyor. bir doların ne kadar e, bu coin'e tekabül ettiğini de burada görebiliyoruz. Burada bize cüzdan adresini veriyor. Q R koduyla da kopyalama işlemini yapabiliyoruz. Ayrıca cüzdan adresinin text I D'sine de buradan gidebiliyoruz. Geldi mi gelmedi mi kontrolünü buradan yapabiliyoruz. Copy adresi buradaki cüzdan adresini rahatlıkla kopyalayabilirsiniz. Onun dışına e, yatırım yaptıktan sonra nereden arbitraj işlemini başlatıyoruz diye sorarsanız buradan arbitraj kısmına basıp buradan E, bakiyeniz zaten gözükecektir. Start arbitraj kısmına basıyorsunuz. İlk basışınızda olmazsa ikinci basışınızda başlıyor dostlar. Haberiniz olsun. E, arbitraj işlemi dört saat sürüyor. dört saatin sonunda size belli miktarda kar veriyor. O günkü net satış alışlara göre, e, yapılan kar oranına göre size veriyor. Yani çok fazla bir oynama yok ama bazen değişebiliyor size verdiği miktar. Haberiniz olsun. E, burada yapılan tüm meblağdaki karları vesaire görebiliyorsunuz. Hangi borsalardan alıp ne kadara satılıyor. Hepsini buradan detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Ayrıca Ethereum, Dogecoin veya Bitcoin üzerinden buradan takibini yürütebiliyorsunuz. Anlık olarak buradaki net profitlerini falan hepsini görebiliyorsunuz zaten görmüş olduğunuz üzere. Investment kısmına geldiğimiz zaman da burada aktif olan ve bitmiş olan yatırımlarımızı vesaire görebiliyoruz. Şu an benim herhangi bir aktif yatırım olmadığı için gözükmüyor. Ayrıca sistemin support hattıyla da buradan otomatik olarak iletişime geçebiliyoruz. yedi yirmi dört aktif buradaki support hatları ve her zaman bize destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Haberiniz olsun. E, For Partner kısmına girerseniz de buradan kendi referans istatistiklerinizi detaylı bir şekilde inceleyip görebilirsiniz. İstatistik kısmına bastığınız zaman da sistem hakkındaki referans istatistiklerinizi, yatırım istatistiklerinizi hepsini buradan görebiliyorsunuz. Affiliate linkinizi de buradan kopyalayabilirsiniz rahatlıkla ve buradaki ayarlar kısmına basıp da kendi kişisel bilgilerinizi buradan güncelleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Uygulama bu şekilde. Eğer sizler de CryptoClub uygulamasına üye olmak isterseniz, yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan direkt ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür projelerde veya uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.